Orchis Sancta, yöresel adıyla Püren Salebi. Geçen yıl 1 metrekarelik bir deneme alanım olmuştu. Yarısını kaybettim deneme alanımda. Yine bu alandaydı. Bir yumru bu alanda kendiliğinden çıkıvermiş. Çiçekleri kum salebine benzer bir yapıda. Ancak daha pembe. Kum salebi biraz daha kırmızı oluyor. Yaprakları biraz daha oval. Benim bölgemde Karadeniz'de çok fazla uyum sağlayamadı. Üst aksan tamamıyla belli bir süre sonra kuruyor. Dibindeki yumruları arayarak zar zor buluyoruz. Kalan saleplerimi şuraya dikmiştim. Buralarda da bir miktar çimlenme var. Ancak şöyle gösterecek olursam yapı olarak bu yapıda bakın bunlar orchis Sancta. Şu alan tamamıyla Orchis Santa'ydı. Çıkan çok az olmuş. Karşıda bakın kurumaya yüz tutmuş durumda. Şurada yine canlı var. Yine orada var. Yani şu alanı şöyle tepeden gösterecek olursam burası Orchis Santa'ydı. Ama ve lakin kalanlar şöyle gösterecek olursam bakın şu sıralarda hiç yok. Bu tamamıyla kurumuş. İklim seçen bir tür olduğunu düşünüyorum. Ege taraflarına tamamıyla adapte olmuş. Bu benim yaşadığım sıkıntıyı Karadeniz'de yaşayan birçok üretici var. Yine ara ara böyle çiçeklenmeleri oluyor ama ve lakin Santa'ya bu bölgede ne kadar güvenebiliriz bilemediğimden bu tür Karadeniz'de, benim bölgemde, Ordu Ünye 200 rakımda uyum sağlayamadı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu türü devam etmeyeceğiz. Yine her zaman söylediğim gibi türleri kendi toprağınızda öncelikle 1 metrekare, 2 metrekarelik alanlarda denedikten sonra yüksek oranda başlamanızı tavsiye ederim. Aksi durumda işte gördüğünüz gibi ben bununla bir 15-20 kiloyla başlasaydım yarısı heba olacaktı. Belki daha fazlası heba olacaktı. 1 metrekarelik alandaki manzara bu.